Arkadaşlar, benim biliyorsunuz ki böyle bir evim var.
Neyse. Şurayı da açalım. Buradan açalım.
Bugün bu evimi değiştirmek istiyorum.
Ben onu getirmeye geldim. Uyumuyor ya.
Daha doğrusu daha yeni yapmıştık.
Abi hala uyuyor mu? Neyse, ben buraya yatırayım. Ya şapkayla mı yatıracaksın çocuğu? Hayır hayır.
Ama burası değişmedi. Sonra üst katı biraz şey yaparız.
Oraya götürüyorum arkadaşlar. Tamam. Ama şu an çok dikkatli bir aşamadayız. Son anda uyandı çocuk.
Tamam.
Böyle odasını göstereyim bu arada gelmişken. Şimdi video mu çekeceksin? Ne yapıyorsun?
Tamam.
Ben
Ben bakımıma devam edeceğim.
Babam geliyor. Tamam ya.
Hay kaldı. Biraz dinleneceğim ama.
Böyle arkadaşlar ben gördüğünüz gibi. Burada bir tane var.
Tamam, sen dinlenirsin.
Çekmecenin içinde bebek bez değiştirme şeyleri, eşyaları var. Pudra falan var.
Abi neden sen bize bu kadar çok ama bu kadar çok kötü davranıyorsun?
Burada arkadaşlar bir tane Burada kartım var ve bu kartımı yeni getirdim.
Canım istiyor çünkü kardeşim.
Neredeyse. Burada parfüm adını unuttum.
Canım istiyor bir şey yok işte, iyi davranacaksın.
Parfüm çok farklı değişik bir adı var. Siz yorumlarda yazarsınız yani.
Kavga etmeyin yahu.
Burada da arkadaşlar oyuncaklar falan var. Bir tane
Sana mı soracağım kardeşim?
Bazen onlar da bebeklerin var.
Neyse.
Bir tane kulübün gibi bir şey var.
Biraz moda tasarımı yapalım.
Çiçeği var, boş. Burada da arkadaşlar bebek telsizi var.
Şöyle moda tasarımlarım olmuştu benim.
Bunu unutmuşuz arkadaşlar burada. Biberonlar var. El dezenfektanı var. Yani elinizi yıkamak için böyle yani bebekleri yıkadıktan sonra.
Ama şimdi başka bir
Yukarıda biberonları var. Ne alaka bilmiyorum. Sonra arkadaşlar böyle bir tane ağaç var. Zaten bu yatak odasını çok uzun zaman önce yapmıştık. Eski takipçilerim bilir yani bu odayı. Böyle bir tane ağaç var işte. Ağacın dallarında da oyuncaklar falan astık. Prenses Niye prenses ışığımız?
da şöyle olsun. Bir şey yapalım.
Böyle cam falan var. Kocaman bir tane cam var. Burada da arkadaşlar böyle işte kitaplar falan var. Hello Mat, Hello Mat falan diyor. Bazı oyuncaklar var. Tabii ben aldım, çok güzel gibi.
Neydi ya?
Nereye yapacaksın, gelemiyor değil mi? Tamam ya, gidelim bakalım.
Şimdi hatırladım. Gecelik
Sen gelmiyor musun? Dur, bizim odamızı tamam mı?
kıyafetler yapalım.
İyi, tamam. Evet, bizim odamızı göstereyim arkadaşlar. Burada kıyafet dolabımız var. İçerisi gayet hoş yani. Burayı kapatacağım. Burada bir tane masam var arkadaşlar. Çalışma masam denebilir yani. Burada bilgisayarlarım falan var. Bilgisayarlarım ne ya? Çok konuşma özürlüsü oldum şu anda. Uzun zamandır video da çekmiyordum. Böyle işte bir tane bilgisayarım var.
Şöyle.
Yukarıda da kaplan tablosu var. Onun yukarısındaki rafta defterler var, kalemler var ve benim en sevdiğim kartım var. O kartın yukarı versiyonu da var maalesef raflar gördüğünüz gibi.
Ve
Burada Hello Kitty kıyafetleri var. Hello Kitty makyaj malzemesi.
Cebimden şurada makyaj malzemeleri var.
Neyse ben odama gidip bir kıyafet değiştireceğim.
Bunun işte Manisa'nın Burada kasa var.
Neyse sen değiştir. Biz burada zaten kardeşimle birlikte sohbet ediyoruz abi.
Kasada böyle
Tamam, şunları da ayak altından çekin.
bunlar da var arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar oraya koydum. Aynen geçti. Kaç tane ya? Bilmiyorum ya.
Çok dolu ya burası.
Her neyse böyle. Manisa hala burada mısın?
Bir dakika arkadaşlar, bir tuvalete gideceğim.
Evet biliyorum ne oldu? Seni bekliyorum. Ben gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Sus, tamam gidiyorum ben o zaman.
Ne altını yaptığını Allah bilir ha.
Tamam ya, hala beni bekliyor çünkü. Burada da işte bizim yatağımız falan var. Aynı bebek telsiz'inden tam cebimizden komik geldi. Bebekler ağlayınca direkt koşuyoruz. Böyle yani arkadaşlar. Şöyle annemin de gece bandı mı ne işte ondan var. Böyle. Normal burada ısıtıcımız da var da onu Manisa bebeklerin odasına koymuş. Fakat bayağı soğuk yani çünkü burada balkon var. Balkondan bayağı gelen bir ısı var. Soğuk bir balkon nedense bilmiyorum. Hatta buraya ateş yaktık. Karamelcik üşümesin diye. Bunların Karamelcik'in odası böyle küçük bir oda yani. Gördüğünüz gibi. Aa, bu balkon da fena değil aslında. Bayağı güzel bence. Burada banyomuz var. Geçiyorum hemen arkadaşlar. Bakalım yerim Vanessa bizi bekliyordur. Evet arkadaşlar, şu anda birinci kata geldim. Artık sessiz konuşabilirim yani. Sesimiz ta oraya kadar gitmezdir diye düşünüyorum. Her neyse, burası da girişimiz arkadaşlar. Şu küçük girişi de kısa bir göstereyim. Bayağı donacağım ama şöyle bir dakika. Böyle küçük bir tane girişimiz var arkadaşlar. Ördekler falan da var. Bu ördekleri biz aldık. Çok tatlı değiller mi? Her neyse, burada posta kutumuz ve bebek arabaları falan da var. Bayağı karışık biraz burası. Her neyse gidelim. Evet, burası girişimiz zaten gösterdiğim gibi. Burada da mutfağımız var.
Geldim arkadaşlar.
Böyle küçük bir tane. Sen ne yapıyorsun Vanessa? Anne kendimi çok güzel hissettim.
Yes, yes.